Herkese yine yeniden kucak dolusu merhabalar değerli arkadaşlar. Dünyaya hükmeden Osmanlı padişahlarını anlattığımız serimizin yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. İkinci. Murat 1402 yılında doğdu. Babası Mehmet Çelebi, annesi Dulkadiroğullarından Emine Hatun'dur. İkinci. Murat sakin ve huzurlu bir hayat yaşamayı arzu eden fakat gerektiği takdirde çok hareketli, cesur ve hiçbir şeyden yılmayan bir kişiliğe sahipti. 30 yıllık saltanatı süresince ülkesini çok büyük bir şan ve şerefle idare ederek emri altında bulunan herkesin sevgisini kazandı. Dindar, adil ve lütufkar bir padişahtı. Çocukluğu Amasya'da geçen 2. Murat tahta çıktığında 19 yaşındaydı. 2. Murat'ın tahta çıkışından yararlanmak isteyen Bizanslılar, Mehmet Çelebi zamanında hapsettikleri Mustafa Çelebi'yi serbest bırakıp ayaklanması için desteklediler. Amaçları Osmanlı Devleti'nde taht kavgası yaratmaktı. Anadolu beyliklerinden de Mustafa Çelebi'yi destekleyenler oldu. Osmanlı yönetimine küskün olan bazı komutanlar ve askerler de Mustafa Çelebi'yi padişah olarak görmek istiyorlardı. İkinci. Murat'ın üzerine gönderdiği birlikleri Rumeli taraflarında yenen Mustafa Çelebi, Edirne'ye gelerek hükümdarlığını ilan etti. Ancak daha sonra Ulubat civarında karşılaştığı 2. Murat'ın ordusu karşısında direnemedi ve kaçmaya çalıştı. Edirne'de yakalanan Mustafa Çelebi idam edildi. 1421 yılında Azap ismiyle yeni bir askeri sınıf kurduran 2. Murat, Mustafa Çelebi ayaklanmasında başrol oynayan Bizans'ın üstüne yürüyerek İstanbul'u kuşattı. 2. Murat, Bizans'ın kışkırtmaları ve Anadolu beyliklerinin destekleriyle ayaklanan 13 yaşındaki küçük kardeşi Şehzade Mustafa'nın Bursa'yı kuşattığı haberinin alınması üzerine İstanbul kuşatmasını kaldırarak Anadolu'ya geçti ve isyanı bastırdı. Yakalanan Şehzade Mustafa boğduruldu. 2. Murat Şehzade Mustafa olayını da çözdükten sonra devamlı olarak Osmanlı'ya karşı ayaklanan Anadolu beyliklerini etkisiz hale getirmeye karar verdi. Sırasıyla Aydın, Menteşe, Teke ve Germiyan beyliklerine son verdi. Rumeli'de de birçok faaliyette bulunan 2. Murat, Sırbistan üzerine sefere çıktı. Sırbistan vergiye bağlandı. Selanik, Makedonya, Teselya ve Yanya dolayları Osmanlı topraklarına katıldı. Arnavutluk Osmanlı himayesini kabul etti. Ayaklanan Eflak Bey'i Kazıklı Voyvoda üzerine kuvvet gönderildi ve Eflak Beyliği yeniden Osmanlı'ya bağlandı.
Türklerin Balkanlardaki bu başarıları Bizans ve Avrupa'yı telaşa düşürmekteydi. Avrupa'da Haçlı seferleri hazırlıkları yapılıyordu. Balkanlarda Erdel Bey'i Hünyadi Yanoş'un Türkleri pusuya düşürmesiyle 20.000 şehit verildi. Bu başarılar Osmanlı Devleti'ne bağlı bütün beylerin ayrılmalarına neden oldu. Osmanlı ordusu bu kötü gidişe son vermek için çalıştıysa da başarılı olunamadı. Ardı ardına alınan bu yenilgiler Haçlıları ümitlendirmişti. Osmanlı ordusu Rumeli'de ilk defa böyle bir mağlubiyete uğramıştı. Haçlı ordusu tabur savaşı denilen bir usulle arabalara bağlı top bataryaları kullanıyor, Osmanlı ordusu üzerine geldiğinde arabaları çember haline getirerek içine saklanıyor ve toplarla dört bir yana ateş ederek Osmanlı ordusuna ağır darbe vuruyordu. Haçlı kuvvetleri kazanılan her başarı sonrası daha da güçlü ve kuvvetli ittifaklar yaparak Osmanlı Devleti'ne saldırmaya devam etti. Sırp, Eflak, Erdel ve Macar kuvvetleri ilerlemeye devam ediyordu. Niş yakınlarında yeniden büyük bir kayıp verildi. Haçlı birlikleri Filibe'ye kadar geldiler. Ancak soğukların şiddetlenmesi ilerlemelerine engel oldu. Balkanlarda ardı ardına uğranılan yenilgiler Osmanlı Devleti'ni zor duruma soktu. Bizans'ın Avrupa'da tahrikleri devam ediyordu. Bu şartlarda her ne pahasına olursa olsun anlaşmaktan başka çıkar yol yoktu. İkinci. Murat barış için girişimlerde bulunarak 12 Haziran 1444'te Segedin Antlaşması'nın yapılmasını sağladı. Barışın devamlı olmasını sağlamak için de anlaşmaya taraf olan kralların yemin vermesi şart koşulmuştu. Bu anlaşmayla Osmanlılar Balkanlarda bir rahatlama sağlayarak yeniden toparlanmak için zaman kazanmışlardı. Ayrıca ilk defa bir sınır kavramı ortaya çıkmış ve Tuna Nehri belirleyici olmuştur. İkinci. Murat Segedin Anlaşması ile birlikte tahttan çekildi ve Manisa'ya gitti. Yerine henüz çocuk denebilecek yaşta olan Şehzade Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet tahta çıktı. Şehzade Mehmet'in tahta çıkması Osmanlı Devleti içinde huzursuzluklara neden oldu. Avrupa'da yeni bir Haçlı Seferi hazırlıklarının başlaması üzerine İkinci. Murat, oğlu II. Mehmet tarafından bir mektupla Manisa'dan Edirne'ye davet edildi. Bu arada krallar yeminlerini bozarak antlaşmaya aykırı hareket etmiş ve yeni bir Haçlı Seferi düzenlemişlerdi. İkinci. Mehmet'in babasını ordunun başına davet eden meşhur mektubu şöyledir. Eğer padişahsanız memleketin kötü bir zamanında başta bulunmamanız görevinize aykırı bir harekettir. Silah başına geliniz. Eğer padişah bensem size itaat etmenizi hatırlatıyorum ve emrediyorum. Silah başına geliniz.
İkinci. Murat büyük bir hızla Edirne'ye geldi ve Osmanlı ordusunun başına geçti. Varna önlerine gelen Osmanlı ordusu Haçlılara karşı saldırıya geçti. Haçlıların Varna önlerinde bozguna uğratılmasıyla büyük bir zafer kazanıldı. 10 Kasım 1944. Varna Savaşı, Haçlıların İstanbul'un Türkler tarafından fethedilmesini engellemek için yaptıkları son girişim oldu. Bu savaş, Osmanlıları Segedin Anlaşması'na zorlayan şartları tamamen değiştirdi. İkinci. Murat bir müddet sonra tahtı yine oğluna bırakarak çekildiyse de devlet adamlarının ısrarları sonucu tekrar tahtına döndü. Varna Savaşı'nın üzerinden 4 yıl geçmişti ki Macar Kralı Can Hunyad, Macar, Eflak, Leh ve Almanlardan oluşan ordusuyla Sırbistan'ı işgal etti. Osmanlı topraklarına girerek Kosova'ya kadar geldi. Savaş, Can Hunyad'ın saldırısıyla başladı. Savaşın 3. günü sahte bir geri çekilmeyle çember içine alınan Can Hunyad ve ordusu ağır bir yenilgiye uğratıldı. 19 Ekim 1448. İkinci Kosova Savaşı sonunda Balkanlar kesin olarak Türk yurdu haline geldi. Haçlılar bir daha Osmanlılara saldırma cesareti gösteremediler. İkinci Murat memleketin birçok yerinde camiler, medreseler, saraylar ve köprüler yaptırdı. Külliye binaları ile birlikte inşa edilen Musa Muradiye Camii ve Edirne Muradiye Camii kendi adını verdiği eserleridir. Ayrıca Edirne Gazi Mihal Camii, Amasya Yörgüç Paşa Camii, Filibe Şahabettin Camii, Üsküp Alaca İshak Bey Camii, Üsküp Sultan Murat Camii, Edirne Şah Melek Paşa Camii, Edirne Beylerbeyi Camii ve Karacabey Camii yine onun döneminde yapıldı. Yine 2. Murat tarafından inşa ettirilen Edirne Üç Şerefli Camii'nin yanında bir medrese ve fakirler için bir imarethane mevcuttur. Bu caminin duvarları ve mihrabı son derece güzel çinilerle süslenmiştir. Ergene Nehri üzerindeki 170 ayaklı uzun köprüyü de 2. Murat yaptırdı. 2. Murat Ankara civarında Basıkhisar nahiyesinin yakınında yaptırdığı büyük köprünün geçiş ücretini Mekke'ye gönderilmek üzere ayırdı. Her yıl Surre-i Hümayun denen özel memurlar ve hacılardan meydana gelen bir alayı Kabe'ye gönderiyor, kutsal yerlerin bakım ve tamirini yaptırıyordu. İkinci. Murat kitaplar yazdırmış, başka dillerde yazılı kitapları Osmanlı diline çevirtmiştir. Erkek çocukları Fatih Sultan Mehmet, Ahmet, Alaaddin, Orhan, Hasan, kız çocukları Şehzade ve Fatma Hatun.